Evet, pırıltılı bir gün var. Pırıltılı bir hava var bugün Toronto'da. Bugün dev derbi Suudi Arabistan'da Fenerbahçe Galatasaray maçını Fenerbahçe Kanadalılar Derneği ile izleyeceğiz. Derneğin lokali yeni açıldı. Geçen gün ben Kanada Muhtarı diye bir burada ünlü bir tweet Instagram hesabı var. Ona yazdım, dedim abi nereye gidiyoruz? Lokal nerede? Sonra linkini göndermişler. Fenerbahçe Kanada Derneği'nin linkini. Şimdi orada kahvaltı artı maç izleme organizasyonuna gideceğiz. Maç tabii ki de ATV'de, yani aslında evden de izleyebilirdik ama maksat beraber olalım. Hani ne yapıyorlar, ne ediyorlar, nasıl buradaki Fenerbahçelerin bir organizasyonu var, nasıl üniversitede Ünifep varken gidiyorsak burada da aynı şeyi yapmak istedik. Ben downtown'da oturuyorum. Sherbourne metro istasyonunda oturuyorum. Buraya lokal birazcık uzak. Bir saatlik bir mesafede. Yani ben buradan iki tren değiştireceğim. Sonra da bir 15-20 dakika yürüme mesafesi var. Belki bir yürüme mesafesi biraz daha fazla. Çünkü otobüslerin saatleri galiba tam uymuyor. Yani çok böyle net otobüsün olduğu bir yer değil. Bir de arada bir AVM var kocaman. O AVM'nin ne olduğunu bilmiyorum. Daha önce gitmedim. North York'taymış burası. North York'a da daha önce gitmediğim için hem orayı gezeceğim, hem kahvaltı yapacağım, hem de lokale hayırlı olsun gitmiş olacağız. Hepsi bir arada. Hadi şimdi yolculuğumuza başlayalım. Burası Sherbourne metro istasyonunun olduğu bölüm. Şimdi metro istasyonuna gideceğiz. Metroyu neyle biniyoruz? Otobüse neyle biniyoruz diye soran arkadaşlar olmuş. Yani normal bilet almaktansa normal biletler daha pahalı ve sürekli geçemiyorsunuz. Şöyle bir tane Presto kart alıyorsunuz ve Presto kartla beraber her yerden geçebiliyorsunuz. Presto kart için de özel bir yere gitmenize gerek yok. Presto kart makineleri var. Buradan hemen yeni bir tane al dediğiniz zaman şuraya buy the new diyorsunuz. İsteyeceğinizi yüklüyorsunuz. Kartın bedeli 4 dolar. İsteyeceğiniz miktarda yüklüyorsunuz ve kartı direkt size buradan teslim edebiliyor. Öyle de bir avantajı var makinenin. Makine içinde kredi kartı kullanabiliyorsunuz. Her şeye düşünmüş adamlar. Kredi kartı var. İster içine sok, ister okut diyor. İstersen nakit para at diyor. İstersen nakit para koy diyor. Hepsi var burada. Presto kartla bunu alabilirsiniz. Evet, bakıyoruz nasıl gidebiliriz. Şimdi şu bölgeler birazcık downtown bölgelerine yakın yerler. Şuralarda indiğiniz zaman downtown'a aktarma yapabiliyorsun birle. Biz de bir aktarma yapıp yukarı doğru çıkacağız. O yüzden St. George'a gidiyoruz. Tabii çok artistik yapınca başına mutlaka bir şey geliyor. Bu biliyorsunuz hep özgüvenli olunca patlarsınız ya. Aynı şeyi yaşadık. Hocam şöyle bir durum var. St. George, sen, evet George'da da birebir gidebiliyorsun ama şuradan şöyle Finch'e gidecekmişiz biz. Şöyle bir şey var, ağ var. Biz burada inince bu böyle dönüp böyle gidiyor. Çok uzak oluyormuş. O yüzden B'de indim. Tekrar geri geliyorum. Bloor and Yonge'a binip oradan Finch'e gideceğim. İşte bu tip hatalara düşmemek için Google Maps kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben kullanmıyorum. <laughs> Artistlik yapayım derken gene patladık. Olsun. Şimdi B'de indik. Hemen bak. Allah'tan aktarmalar kolay. Hemen karşıya geçiyorsun. Şuradan şuraya geçiyorsun. Ve çok basit bir şekilde gidebiliyorsun. Şimdi bakalım. B'den tekrar geri gideceğiz. Yani aktarmada bu arada hiçbir şey basmıyorsunuz. O kart 2 saat boyunca bedava. İstediğin kadar otobüse bin, istediğin kadar metroya bin. İstediğinizi yapabilirsiniz. 2 saat boyunca bedava. İstediğiniz kadar aktarma yapın. Ücretsiz. Mevzu burada 2 saati geçirmemek. İzmirli olan arkadaşlar zorluk yaşamayacaktır. Çünkü Kent Kart'ta aynen öyleydi. Evet, burası Northbound. Maalesef kapı kapandı. Bir sonraki kaldık. Bizim metro haritamız. Ben şu Sherbourne'da yaşıyorum. Yeşil Hat üzerinde yaşıyorum. 4 tane hat var burada ama 1 ile 2 aslında ki buradaki en şeyimiz bunlar. Bir de ayrıyetten normal trenler var. Bu arada sadece şey olarak düşünmeyin. Yani bir normal tren var. Bir de subway var. Bunlar subway, metro hatları bunlar. Bir de bunların normal trenleri var. Örnek veriyorum. Pearson Airport'a gitmek için bir Kipling'e gidip oradan otobüsle de gidebilirsiniz ama Pearson'dan normal tren var. Direkt Union'a geliyor. Bir de Bathurst'a uğruyordu yanlışım yoksa. Şu arada bir yere uğruyor çünkü ben burada bir tanesine indim. Yani belki de St. George'tu. Aktarma yapıp bir şeye geçtim. Sherbourne'a geçtim. Oradan direkt gidebildim. Öyle bir şansım oldu. Şimdi bizim gideceğimiz yer şurası, North York Center. Yukarısında kalıyor. Finch tarafında. Bir de onun dışında Vaughan Metropolitan Center var. Burası da alışveriş merkezinin olduğu yeni bir yerleşim yeri orası. Çok eski değil. Highway falan var. Ben oraya bakacağım, bir ev tutmak için orası mantıklı olabilir. Yani çok downtown'da ev tutmak mantıklı değil. Burada çok evsiz de var diyorlar. Yani ben çok evsiz görmedim. Gece 3'te de sokakta yürüdüm. Başıma bir şey gelmedi. Bu bir gerçek. Ama genel olarak şu bölgede organize olaylar dönüyor ve çok trafik var. Yani o trafiği kaldırmak istemeyebilirsiniz. Buraya gittikçe tabii daha azalıyor. Genelde aktarma yerleri işte Bloor, biz buradayız şu anda. St. George, Spadina. Bu üç noktada. Onun dışında Kennedy hattı, 3. hat şu an en son iptalde, ne oldu bilmiyorum. 4. hat Sheppard Yonge'da dolu. Ama Türklerin nerede yaşadığını söyleyebilirim. Türkler genelde bu tarafta yaşıyor çünkü ucuz. Şehrin artık bitiş noktaları onlar. Ama aynı zamanda şehre ulaşabiliyorsunuz. En zekice yerler. Öteki türlü şehre ulaşamıyorsunuz. Yani burada gerçekten bu hat dışındaki bütün otobüsler çöp benim için. Çünkü zamanında gelmiyor, geç kalıyor. Bunda da bozulma oldu ha. Bir gün, şimdi hemen anlatayım bunu da.
Bir gün emlakçıyla iş görüşmesine gidiyoruz. Çok heyecanlıyım, beni alacaklar diyorum. Bu arada trenimiz de geliyor. 20 dakikalık bir şeyimiz oldu. Mal gibi bekledik. Elektrik kesildi ve kesildi yani. Niye kesildi bilmiyoruz. Yukarıdan anons geliyor. What happened? What happened? Biz de diyoruz what happened ama cevap yok. 20 dakika böyle mal gibi dolaştık, bekledik. 20 dakika sonra elektrikler geldi ve devam ettik hayatımıza. Elektrik kesintisinin Toronto'da olabileceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü hiç <laughs> yani mantıklı değil ama bir şey olmuş. Yani ne oldu kimse bilmiyor. 20 dakika sonra devam ettik. O yüzden bu hatlar da böyle %100 güvenli. Ha, dakikasına dakikasına yani şu ana kadar yalan yok. Bir kere başıma geldi ama insanlar bana bu konuda uyarmıştı. Ozan'a giderken bir de trende çekmeyi unuttum onu. 45 dakika bekledik durduk yere. Yani sebebi yok. Durdu. Hatta değişiklik var dedi. Bıraktı gitti. O yüzden metro ve trenlere binerken son dakikaya bırakmayın. Son treni mesela de gitmemeye deniyorum ki son tren çünkü riskli, riskli bizim için. Ya olur da bir şey kaybedersek geçmiş olsun. Bir daha kim uğraşacak? Evet, biz de şimdi trene bineceğiz. Artık inişte bir daha çekerim nereye geldik, ne yaptık diye. Ne kadar yürüyeceğiz? Yarım saat herhalde yürüyeceğiz. Biraz önce baktım 2 kilometre falan gösteriyor. Hani hızlı yürümeyiz çünkü hızlı yürüyünce de terliyorsun, bu sefer de hasta olabilirsin, üşütebilirsin. Annemiz yok burada. Karımız yok burada. Evet, yaptığımız teknik hataya bak. North York'ta inmeyecekmişiz. Yorkdale'de inecekmişiz. York'ları karıştırdım. Gene yanlış yere binmiş oldum. Tekrar geri dönüyoruz şimdi. Yani herhalde bir insanın başına gelecek en salak şey oldu. Hadi bakalım biraz hızlanıp karşı tarafın treni gene yakalamaya çalışalım. 20 dakikadır gidiyoruz, geliyoruz. Gidip geldiğimiz yer arasında sadece bir durak var. Gene yanlış yere gitmişim. O yüzden tekrar geri döndüm. Şimdi tekrar Yonge'dayım. Navigasyon Yonge'dan bütün hattı dolanmamı istedi ama dolanmadık. Ne yapıyoruz şimdi? Yonge'dan tekrar yeşil hatta geçiyoruz. St. George'a geri dönüyoruz. St. George'dan tekrar sarıya alıp sarı hattan Yorkdale'a gideceğiz. 11.45'te kahvaltı vardı. Bakalım yetişebilecek miyiz? Muhtemelen yetişemeyeceğiz gibi duruyor. Arada bir Uber patlatacağız galiba. Evet. Gene yediğimiz boktan dolayı burada aktarma yapacağız. Bu sefer nereye gideceğimi de bulamadım ha. Bulacağım inşallah. Bakalım neredeymiş? First line. Evet, trenle şimdi gidiyoruz.
11.45'teki kahvaltı organizasyonu 11.40'da Yorkdale tren istasyonuna gelerek <laughs> varmış bulunuyorum. En azından vardım. Bu da bir şey. Aa, buradan iniş varmış. Bir inelim bir yerden de caddeye çıkıp Uber yapacağız. Başka şansımız kalmadı. Yoksa 12.30'dan önce gidemiyoruz. Kahvaltı yalan olacak. Ben de bayağı da kahvaltı yapmıyorum. Bir yapsak iyi olur aslında. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bir gerçek var. Lyft de bulamadık, Uber de bulamadık. Mal gibi yürüyoruz. Bunun haritasına göre yarım saat yürüme mesafesi veriyor. 12, 10 geçe orada, 12 çeyrekte orada olacağım gözüküyor. Ama ben eski tecrübelerimden şöyle bir <laughs> gerçeğim var. Hiçbir zaman bu map tam yarım saat diyorsa ben yarım saatte yürümüyorum. Ben 20 dakikada falan yürüyorum. Biraz hızlı yürüyorum buna göre. Bir ikincisi de ilk açılan bir lokalde 11.45 yazıyorsa o iş 12'de başlar. O yüzden Uber'de bilmiyoruz. Neden? Çünkü zaten bulamadım. Bulsam da 15 euroydu. 15 dolardı. 20 dolara kahvaltı, 15 dolar Uber. Hocam kahvaltının birazını yapmam gene daha ucuza çıkar dedim. Pintiliğimin tuttuğu dakikalardayız. Yani bulamadım bir de Uber hakikaten. Buralar da güzelmiş bu arada. Ben beğendim. Baksanıza hep tek katlı evler var. İşte Ozan Berlin'in alternatifini arıyordu. Al sana Berlin'in alternatifi. Tek katlı, tek katlı güzel güzel evler. Metro istasyonu da var. Ha, rezidans da var tabi burada. AVM de var. Bak arabalar ne güzel, lüks lüks. Güzel güzel yerler. Vallahi işte böyle bir yer tek katlı ev bulmak lazım. Buralar mesela şehrin içi değil, downtown değil. Burada mesela Uber yapmak, Lyft yapmak, DoorDash yapmak daha kolay çünkü park edecek yer çok. Şimdi downtown'da Uber yapabilirsiniz tabi. Eğer yolcu taşırsanız, ama yemek taşımak çok sıkıntı çünkü bir yerlere bırakmak zorundasınız. Ve gerçekten bazen yarım saat 45 dakika sürüyor bu downtown bölgelerine girip de çıkamadınız. Çünkü çok trafik var. Burada inanılmaz kural var şeylerle alakalı, arabalarla ilgili. Yani bizim Türkiye'deki gibi olsa bu kadar sıkıntı olmaz. Evet, biraz yoruldum. Hızlı yürüyeceğim derken hem hızlı yürüyor hem hızlı konuş. Evet bak, bu ev satılıkmış. Ne kadar acaba? Yani tabi burada satılık evler de var ha. Kiralık evler de var. Tek katlı. Bence mesela böyle bir ev iyi ama buralarda şöyle sıkıntılar var. Abi kışın o kar yağdığı zaman sen temizlemek zorundasın. Hayırlı işler. Şu önümde araba yolu olarak görüyorsunuz ya. Şu yollar size ait. Eğer birisine bir şey olursa veya temizlemezsen cezası var bu yolların. Mecbursun, temizleyeceksin.
Evet, derneğe geldik. Derneğin maalesef girişi böyle bir yerdeymiş. Göremedik yani, zor gördük. Çok arada bir yerde kalıyor. Hani Yorkdale'den gelecek arkadaşlar için arka kapıda, arka tarafta görmeleri, gelmeleri gerekiyor. Görmeleri gerekiyor bu yeri. Daha yeni açıldı dernek tabii. Maç oynanmadı. Şansımıza bugün maçı izleyemeden eve dönüyoruz. Ama çok güzel insanlarla tanıştık. İleride ne olur bilmiyoruz tabii ki de. Hani görev alabileceğimiz bir pozisyon olursa görev alacağız inşallah. Şimdi ben size biraz yolu anlatacağım ki rahatlıkla gidip gelebilin. Bir dahakine hani gelmek isteyen arkadaş olursa da en azından çok sıkıntı yaşamasın. Şöyle bir otoparkı var. İyi günler. Şimdi bu otoparktan çıktığımız zaman otomatik olarak Yorkdale'in oraya ana yola yürüme mesafesinde oluyor. Tabii insanlar buraya ilk başlarda anlamadılar. Tır yerleri var, tır parkı var. Zaten burada malı indiriyorlar ve de restoran ekipmanları satıyorlar burada. Evet, yani arabayla gelmek isteyenler için bir sıkıntılı olan bir yer değil. Restoranın hemen arka tarafında kalıyor aslında. Gidiş yolu çok da karışık değil. Sadece bilmeniz gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla burası biraz daha arada kaldığı için insanlar tabii daha da yeni lokal bu arada. İkinci maçı izlemeye çalıştık ama olmadı. Daha zor tabii. Onun dışında kahvaltı böyle çok böyle restoran tarzı bir kahvaltı değildi tabii ki de. Poğaça, işte çay, simit, bildiğimiz tam taraftar işi işler. Burası yolumuz. Burası ana yol. Ben Uber'le buraya geldim. Buradan da Yorkdale tren istasyonu 8,5 dolar tuttu açıkçası. Yani gelmek isteyenler için lokalin yeri burası. Rahatlıkla gelebilirler. Evet, ben Kaan. Yorkdale'den bildiriyorum sizlere. Beni takip etmeyi unutmayın. Bak, beni takip etmeyenler benim canımı sıkmasın. Üzüyorsunuz beni. Kalbimi kırıyorsunuz. Burada bu kadar soğukta çekim yapıyor sizin için. Bugün sizlerle aynı zamanda Fenerbahçe dışında Yorkdale tren istasyonuna gittik ama tabii biraz acı verici oldu benim için. 3-4 defa yanlış trene bindim. Kafam karıştı. Çekim yaparken bir anda beynim döndü. Yanlış istasyonlara falan gittim. Sonra kahvaltıya geç geleceğim hıncıyla Uber'e atıldım. 8 dolar verdim. 8 doların karşılığında tabii ki de ne yedik? 2 poğaça, bir çay içtik. Giriş ücreti hariç. Ama olabilir böyle şeyler. Yavaş yavaş öğreneceğiz ama demiştim. Aslında ilk dediğim doğruydu. Bu tip organizasyonlar da 15-20 dakika önceden söylerler. Yürüyebilirdik oraya kadar. Yürümemeyi tercih ettik. Arabayla da 5 dakikada falan gittik.
Evet. Soranlar olmuş falan diye. <laughs> Tamam, kimse bana bir şey sormuyor. Bu bir gerçek de. Şöyle, maç neden iptal oldu sorusu bence önemliydi. İstiklal Marşı'nı mı okutmadılar gerçekten? Yoksa İstiklal Marşı peşine Suudi Arabistan Marşı mı okunması? Bu tip konularda çok yorum vardı, spekülasyon vardı. Maç da iptal oldu bu yüzden işte Atatürk formasıyla çıkacağız demişler. Tişörtle daha doğrusu. Bilmiyoruz. Yetkililerden bir açıklama bekliyoruz. Başkanlar bir 45 dakika sonra toplantı yapacaklarmış. Yani daha doğrusu açıklama yapacaklarmış. Saat şu an 1.30. Kanada saatiyle, Türkiye saatiyle de 9.30 ediyor ortalama. Başkanların açıklamasını bekliyoruz. Siz bu videoyu izlediğinizde mutlaka başkanların açıklamaları bir yerde yayınlanmış olacaktır. Ama ben şu an bu zulmü çektim. Ha, çok güzel insanlarla tanıştım. O ekstrası. Ama sonuçta bir taraftar olduğunu düşün ve Arabistan'a gittin. Biletini de aldın ki zaten çok azdı bilet sayısı. Gördüm yani. Çok az kişi maça gitmiş. Bu adam biletini kim ödeyecek? Arabistan turu mu aldı? Yani Arabistan'a gerçekten Arabistan'ı görmek için mi gitti Fenerbahçe'de? Bunun hesabını kim verecek? Ey Büyükekşi, sen söyle. Sevgili Mehmet Büyükekşi'cim, sizin mi suçunuz acaba? Yoksa size bu görevi yıllardır verilmesi için talimat verenler de mi? Deyip siyasi kariyerimi de sonlandırarak. <laughs> Yok yok, ne bileyim lan. Baştan adam belki bunları söyledi, kulüplerde kabul etti. Orayı da bilmiyoruz bak ha. O da bir soru işareti bence. Hani bu kadar lambur lumbur yıllar, yüzyıllık kulüpler, yüzyıllık federasyon nasıl lambur lumbur böyle iş yapar? Asıl soru bu bence. Yani burada bir tek federasyon mu suçlu? Yani kulüpler çıkacakları formaları daha önceden federasyona bildirmediler mi? Veya bildirdilerse de federasyonla mı konuşmadılar? Ya bu çok basit bir şey ya. Bu iletişim hatası falan diyemez. Koskoca güzide 100 yıllık iki kulüp, tamam biz Fenerbahçeliyiz ama Fenerbahçe olması için de Galatasaray lazım abi. Ay, AVM'nin girişi. Kime diyor, bana diyor. <laughs> Diyor. Çok kötü bir espriyle <laughs> videoyu sonlandırmak istiyorum.